Merhaba herkese. Bu videoda Christopher Nolan'ın en beğendiğim filmlerinden bir tanesindeyiz. 2002 yapımı Insomnia. Al Pacino, Robert Williams ve Hilary Swank gibi 3 dev oyuncu filmi bir üst seviyeye çıkarmış. Evrensel ahlak var mıdır yok mudur, bu ayrı bir tartışma konusu. Ama Uykusuz'un anlatımı o kadar güçlü ki film boyunca neyin ahlaki olup olmadığını, karakterlerin yaptıkları seçimlerin doğru olup olmadığını sorguluyorsunuz. Film sizleri kendi ahlak anlayışınız noktasında zorlamayı başardığı için üzerinizde güçlü bir etki bırakıyor. Uykusuz polisiye suç ve aynı zamanda psikolojik gerilimin en iyi örneklerinden bir tanesi. İki tane Los Angeles dedektifi Alaska'da işlenmiş bir cinayeti araştırmak üzere güneşin hiç batmadığı bir kuzey kasabasına geliyor. Gerçek bir sinema keyfi arıyorsanız bu filmi kaçırmayın. Videonun bundan sonrası sadece filmi izleyenler için. Yalanlar kaosa düzen getirir mi? Yalan söyleyerek adaleti sağlayabilir misiniz? Karakterimiz Win Dormer seyrettiğimiz zaman diliminden 1,5 yıl kadar önce suçlu olduğuna kesinlikle emin olduğu bir adamı kanıt yetersizliğinden dolayı jürinin serbest bırakacağını düşünmüş ve adamın dairesine gizlice girerek cesetten aldığı kanı oraya yerleştirmiş. Bu sayede adam hapse girmiş ve Dormer şu an haklıydım, sonuç yöntemi haklı çıkardı savunması yapıyor.
But Dobbs was guilty. Dobbs needed to be convicted. So the end justifies the means.
Dormer bir polis ve açıkça sahte kanıt üreterek bir adamı hapse attırmış. Bu durumda yönetmenin film boyunca peşinde koştuğu soru şu: Dormer kendince doğruyu yaptıysa, sonuç yöntemi haklı çıkardığı adam zaten suçluydu diyerek yaptığının ardında duruyorsa neden rahatsızlık hissediyor? Neden sürekli gece uykularında o kanıtı bıraktığı anı görüyor? Neden alakasız bir kişinin onayını almak için çırpınıyor? Neden?
I'm in no position to judge.
Why not? Why don't you tell me what you think? Here, now, in this room, you and me. Please.
Dormer'ın soruyu nasıl sorduğuna dikkat, yönlendirme yapıyor. Anket şirketleri ya da akademik yayınlar soru sorarken yönlendirme yapamaz. Yaparsa eğer araştırma sonuçları eleştiri alacaktır. Bir örnek vereyim burada. 2 yıldır tüm restoranlarımızda harika yemekler hazırlayan şefimizin bu yeni tatlısı da bir harika, öyle değil mi? Soru bu şimdi, yönlendirmeyi görüyor musunuz? Harika yemekler hazırladı şefimiz diyorsunuz, bu yeni tatlısı da bir harika değil mi diye soruyorsunuz. Soruyu şöyle de sorabilirdik. Şefimizin menüye yeni kattığı tatlıyı beğendiniz mi? Böyle olsaydı sorun olmayacaktı. İşte şimdi Dormer'ın sorduğu soruya gelirsek o soru da bu bağlamda düşünürseniz sıkıntılı. Soruda yönlendirme yapma çabası görüyoruz ve bu yönlendirme çabası onun aslında kendisine de yalan söylediğini gösteriyor bize.
Rahatlatıcı yalanlar söyleyerek kendisine bir anlamda gerçekler ve adalet arasında bulunan ve kendi seçimlerinden ötürü oluşmuş o gri alanı yok etmeye çalışıyor. Gerçekleri kendini rahatlatacak yalanlarla boyayarak onlara adalet maskesi geçirmeye çalışıyor. Çabasının ardında bu var. Sonra da kendisine söylemekte olduğu bu yalanlara bir başkasından onay almak için çaba sarf ediyor.
Why don't you tell me what you think? Please.
Bu çabaları bize şunu gösteriyor. Kendisi çok çaresiz, vicdanı da bir o kadar rahatsız. İşte bu sahne bence filmin kırılma anı ve doruk noktası. Final işte bu noktaya bağlanınca bir anlam kazanacak. Onu biraz sonra konuşacağız. Vin dikkat ederseniz ortağını öldürürken de bu yalanlara sığınıyor. Ben 1997 yapımı orijinal filmin tamamını olmasa da önemli anlarını seyrettim. Orijinal filmde ortağın vurulma anı kazaya daha yakın çekilmiş. Christopher Nolan ise kendi filminde Will'in gerçek niyetini bize daha bir netleştirerek aktarıyor. Ama temelde her iki filmde de aynı mantık var. Sahneye bakarsak Dormer ortağını aslında sisin kendi görüşünü sınırlandırmasına rağmen yine de seçebiliyor. Ateş etmeden önce bilerek yedek silahını çıkarıyor. Sonrasında yerde Walter'ın bilerek bıraktığı silahı soğukkanlılıkla alıp gizliyor. Yani aslında her adımı bilinçliydi. Ama ölmeden önce ortağının gözüne baktığında bile hem ona hem de kendisine karşı dürüst davranamıyor. Yine yalanlara sığınıyor.
I couldn't see in the fog. I couldn't see you.
Kendine göre adaleti ve düzeni sağlamak için eğer Walter konuşursa güya oluşacak o kaosu engelleyebilmek adına yalanlara başvuruyor. Dormer film boyunca gerçekler ve yalanlar arasında yaptığı seçimlerde hep yalanları seçiyor. Yalanlar kadar çekici olmayan gerçeklerden kaçınma eğilimi gösteriyor ve sonunun nereye çıkacağını pek de umursamıyor, düşünmüyor. Ancak gerçeklerin sonunun nereye çıkacağını Walter köprüde yaptığı konuşmada gayet güzelce anlatmıştı. Gerçek senin ötende diyor. Onu ne zaman söyleyeceğini sen seçemezsin.
You don't get to pick when you tell the truth. The truth is beyond that.
Ben bir yazarım, sen kahraman bir polissin. Ünün zarar görmeyecek. Suç attığımız kişi zaten pisliğin teki, her şey olması gerektiği gibi.
Another abusive scumbag is in jail. Everything is as it should be.
Walter özet olarak ne zorluyorsun diyor ona. Sistemle oynayabiliyorsak neden ahlaki davranalım ki, aptal mısın sen? İşte tam bu noktada orijinal film ve bu yeniden çekim net bir ayrıma gidiyor. Orada kahramanımız filmin sonunda aracına binerek New York'a doğru gitmek üzere yola çıkıyor. Aynı zamanda Eddie o yedek silahın mermi kovanını masaya bırakıp uzaklaşıyor. Yani temelde filmin sonunda her ikisi de Walter'ın tezine öyle ya da böyle onay veriyor.
Christopher Nolan ise ilginç bir şekilde filminde daha net ve keskin bir ayrım yapmayı tercih ediyor. Ben bu noktada onun orijinal filmden ayrışarak biraz kolaycılığa kaçtığını düşünüyorum. Film boyunca gri alanlarda gezinen Dormer, Walter'ın suya batışını seyrettikten sonra bir aydınlanma geçiriyor. Tüm çabalarından sonra, her şeyi yola koyduktan sonra neden birdenbire bir aydınlanma yaşadı sorusu Walter'ın ölümüne bağlanmış. Dikkat ederseniz Dormer hiçbir zaman film boyunca kendisini Walter'la eşdeğer görmüyor gibi duruyor. Ama bu sadece bir söylemden ibaretti. Her ne kadar inkar etse de kabul etmese de Walter bu noktada haklıydı ve kendisi cinayet noktasında Walter'la eşit hale gelmişti. İşte filmin finali tam bu noktadan bağlanıyor. Walter ve Dormer aynı kulübede, başka hiç kimse yok. İkisi de aynı anda birbirini vuruyor. Daha sonra göz göze geliyorlar ve aslında Dormer şans eseri hayatta kalıyor. Suların karanlığında aşağıya doğru süzülen kişi kendisi de olabilirdi. Böylesine etkilenmesinin nedeni bu. Hem Walter'ın hem de kendisinin sunduğu bu yalanlar dünyasının sonunun karanlık sularda yapayalnız bir ölüme çıktığına ikna oluyor. İşte bu manzara karşısında ulaştığı sonuç şuydu. Adaletten saparak adaleti getiremezsin. Suçlu bir manyağın ceza alması için bile olsa sahte kanıt üretemezsin. Bu bir minicik, küçücük sapma gibi görünse de yoldan çıktıktan sonra bir daha geriye dönemiyorsun. İşte bu yüzden Dormer genç polis Ellie'ye yoldan çıkmamasını öneriyor.
Nobody needs to know.
Don't lose your way.
Hani sahte kanıt üretirken eve kan damlatırken eldivenine bir damla kan sıçramıştı ya. İşte o kan damlası Ellie için bu mermi kovanı olacaktı. Evet, hiç kimse görmeyecekti bunu ama bu tür sapmaların en kötü sonucu kendini hayat boyunca suçlu hissetmek değil. Walter bağlamında düşünürsek kötülüğün, Ellie bağlamında düşünürsek de adaletten taviz vermenin cezasız kalacağını öğrenmek olacaktı. Dormer iyi ve kötü polis ayrımı yaparken şunu söylemişti.
A good cop can't sleep because a piece of the puzzle's missing, and a bad cop can't sleep because his conscience won't let him. He said that once.
Sapmayı görüyor musunuz? Bu sözü söyleyen Dormer kendisi bile farkında olmadan nerelere savrulmuş. Kendisi vicdanı izin vermediği için uyuyamıyordu. Bunu çok iyi biliyor. Bu sözler sonrasında iyi ve kötü ayrımında kendisinin hangi tarafta olduğunu yavaş yavaş anlamaya başlamıştı. Ellie bu noktada Dormer'ı susturmaya çalıştı ve aynen Walter gibi bazı yalanlarla üzerini örtmeye gayret ettiği vicdanını temsil ediyor. Gerçekleri yüzümüze haykıran, bizleri gerektiği zaman samimiyetle uyaran dostların kıymeti paha biçilmezdir. Dormer her ne kadar fark ettirmemeye çalışsa da Ellie onun yüzüne onu yere yıkabilecek kadar güçlü bir tokat yapıştırmıştı. Ama Dormer direnmeye devam edecek ta ki karanlık sonla yüzleşene kadar.
Dikkat ederseniz hem Walter hem de Dormer yalanlar söyleyerek kaosa bir düzen getirme çabası içerisinde. Tabii Dormer ahlaki bağlamda kendi içsel çatışmasını sürdürdüğü için Walter'la aynı çizgide olmaktan çok rahatsız. Walter'ın ise böyle bir derdi yok ve çok rahat görünüyor. Biz diyor örneğin ve kendi durumuyla Will'inkini eşdeğer görüyor.
We need a wild card. Something we can use. You know, it's in every good detective novel. Thank God you got me taking care of us.
Us? Get us. Don't talk to me about us, you sick mother.
Evet, gerçekten de her ikisi de sonuç olarak birisini öldürmüştü. Ama Walter her iki ölümü de tesadüflere bağlamakta ve bunların gerçek bir cinayetle eşdeğer olduğuna inanmamaktadır.
We're in the same situation here. You didn't mean to kill Hap any more than I meant to kill Kate.
Dormer önce bu öngörüye, bu yaklaşıma ses çıkarmaz. Ama ses kaydını aldıktan sonra bu görüşe şiddetle karşı çıktığını görüyoruz.
I have the tape.
Ama öne sürdüğü argümanlar Walter tarafından ustalıkla savuşturuluyor.
Like an accident, huh? Like Kay.
Dormer'ın bu çıkışının temelinde kendisinin iyi olduğuna inanması yatıyor. O sonuç olarak ortağını adaleti sağlamak için öldürmüştü. Nasıl bu adamla eşdeğer olabilir ki? Walter bir şekilde kötü olmak zorunda çünkü kendisi iyilerin safında. Her ikisinin de eşitlendiği bir düzlem Walter'ın kendi kendine söylediği yalanların sonu olacaktır. Onun hem köprü altında hem de sorgu odasında Walter'a saldırmasının temelinde işte bu düşünce yatıyor. Filmin sonunda az önce bahsettiğim gibi kaosun yalanlar söyleyerek engellenemeyeceği sonucu çıkıyor. Yönetmenin bu noktadaki tavrı ve mesajı çok net. Ama bu filmden 6 yıl sonra aynı yönetmenin yine benzer bir soruyla uğraştığını ve bu kez tam tersi bir sonuca ulaştığını görüyoruz. Batman Gordon'la beraber Harvey Dent'in ölümüyle ilgili Gotham halkına yalan söyler ve bu yolla kaosun önüne geçer. İlgili videoda uzunca bahsettiğim için burada detay vermeyeceğim. Ama nedenlerden ziyade burada sonuca bakmak gerekiyor. Tamam ama Batman şu şu nedenlerle öyle yaptı denebilir. Önemi yok. Yönetmen Christopher Nolan Uykusuz'da ulaştığı o ahlaki önermeleri Batman'le beraber adeta canlı canlı mezara koymaktadır. Kaosu önlemek için gerçekleri saklayabilirsiniz, yalan söyleyebilirsiniz. Peki Uykusuz'da hangi sonuca ulaşmıştık? Yalanlar kaosu önlemek bir tarafa onları daha da derinleştirmektedir. Batman adaletin düzeni sağlamakta yetersiz kaldığı bir kaos ortamında düzeni sağlamak adına savaşır ve kanunlara pek takmaz. Dormer ise Ellie'ye hiçbir şekilde yoldan çıkma demektedir. Kendisi bunu kendine göre iyi bir amaçla yapmıştı ama sonunda işte bir katille eşdeğer hale düşmüştü. Bilindiği üzere Batman insan öldürmez ama filmin sonunda işlemediği cinayetleri kaos çıkmaması için üzerine alarak fedakarlık yapmıştı. Dormer işlediği bir cinayetten sıyrılmaya çalışırken Batman bunun tam tersini yapıyor. Uykusuz da gerçeklerin üzerini örten kişi Walter'dır ve gerçeklerin iyi olmadığını söyler.
Ama bu sözleri kaosa davetiye çıkarır. Bruce Wayne'de de aslında benzer bir söylem görürüz.
Because sometimes truth isn't good enough.
Ama birisi gerçekleri örterek, onları saklayarak kaosa yol açarken diğeri gerçekleri saklar ve kaosu önlemeye çalışır. Şimdilik bu kadar olsun. Bir başka incelemede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.